Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımların ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Erden Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Bugünkü Champions Final maçının heyecanıyla karşınızdayız. Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Şimdi ev sahibinin ilk on birine bakalım. Kalede David Raya, Scott ve Marc Cucurella bek oynayacak. Sandro Tonali ve James
Bu topa vurursa gol gelebilir.
yerinde müdahaleyle topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor.
Müthiş bir zamanlama.
Julian Alvarez, Ward-Prowse, Claudia Pina. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor. Tonali. Alexia Putellas arkaya doğru nefis bir top attı. Kaleye vuracak gibi. Gol, gol, gol. Oldukça erken bir gol buluyorlar. Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Tonali. Julian Alvarez. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Alexia Putellas. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Alexia Putellas topu ağlara gönderebilecek mi? Julian Alvarez güzel bir ara pası gönderdi. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Seger.
Alexia Putellas. Balde. Vitinha. Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi. Van Dijk. Claudia Pina. Nico Williams. Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Ve top ağlara gidiyor. Yakın mesafeden kusursuz bir aşırtmayla golü buluyor.
Concession worker, please go to the ticket office to meet Nathan.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır.
Thank you.
Tonali. Pozisyon aldı ve pası kesti. Desire Doué. Desire Doué. Kanattan içeri hareketlendi. Ve top ağlarda. Fark üçe çıkıyor. Daha fazlası da gelir mi?
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşu da yaptı. Harika bir gol.
Şimdi bir pas arası. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Ve topu ağlara gönderiyor. Yeniden santra yapılıyor. Durum üç bir. Alexia Putellas. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Müsait pozisyon. Desire Doué mutlak gol pozisyonunda. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolünü aldı. Retegui. Topla birlikte ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor.
Tonali. Etkili bir pas olabilir. Farkı azaltabilecek mi? Şutunu çekebilir. Ve top ağlarda!
Goal for the hosts, number seven, James Ward-Prowse.
Giderek açılan farkı sadece bir gole indirdiler. İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık edebiliriz. Tonali. Bu pasla tehlike yaratabilir. Retegui gol pozisyonuna girdi. Gol, gol, gol! Geri döndüler. Üç gollük farkı kapatacaklarına kim inanırdı?
Goal for the hosts, number seven, James Ward-Prowse.
Şimdi durum üç üç. Rice. Julian Alvarez. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. İlk yarının berabere bittiği karşılaşmada hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Faul kararı. Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak. Hakem sarı kart gösteriyor.
Rakibin hızla ilerleyen hücumunu durdurmak adına bu faulü yaptı. Kart görebileceğini kendisi de biliyordu.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Retegui gol pozisyonuna girdi. Ve top ağlarda. Pes etmediler ve geri dönmeyi başardılar.
Retegui rakip yarı sahada dribling halinde. Retegui gol pozisyonuna girdi. Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda. Havadan arka tarafı düşündü. Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti. Julian Alvarez. Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Savunma son derece dikkatli. Rakibin hücumuna geçit vermediler.
Rice. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Pasını verdi. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Ve şimdi durum beş üç. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Iñaki Williams. Takım arkadaşının önüne doğru. Ve gol! Şimdi beraberliği bulmalarına bir gol kaldı. Hanko. Marc Cucurella. Marc Cucurella. Julian Alvarez golünü atacak gibi. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Kısa kullanıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şut fırsatı var. Ve top ağlarda gol!
Goal for the hosts, number six, Sandro Tonali.
Harika bir gol! Kusursuz bir zamanlama. Önündeki rakibi geçti. Takım arkadaşının desteğiyle topu kazanmayı başardılar.
Rakip kaleye doğru ilerliyor. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Retegui takım arkadaşını boş alan hareketlendirdi. Bir hamleyle pas arası yaptı. Tonali. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
İyi bir ara pası. Tonali. Kontra.